Baltalimanı Kemik Hastalıkları Hastanesi. Semtin ismi Baltalimanı. Bakın şu pembe bina. Bir zamanlar burası Damat Ferit Paşa Yalısı ya da Mediha Sultan Sahilhanesi ya da Fatma Sultan Yalısı ya da Mustafa Reşit Paşa Yalısı diye çok isimlerle anılırdı. Ama Osmanlı zamanında şöyle bir adet vardı bakın. Eğer padişahın kızı evlendiyse oturduğu yalıya hiçbir zaman damadın ismi verilmez. Yani Damat Ferit Paşa Yalısı diyenler yanlış söylüyorlar. Çünkü burası Mediha Sultan Sahilhanesi ya da Fatma Sultan Sahilhanesi'ydi. Yani prensesin ismi söylenirdi. İlk yaptıran Mustafa Reşit Paşa. Mustafa Reşit Paşa şu Tanzimat Fermanı'nı Gülhane Parkı'nda okumasıyla meşhur. Sultan Abdülmecit zamanında onun da dünürü olmuş. Mustafa Reşit Paşa'nın oğlu Ali Galip Bey ile Abdülmecid'in kızı Fatma Sultan evlenip bu yalıya yerleşiyorlar. Fakat e, Ali Galip Bey bir gece vakti sandalla Boğaz'da geçerken sandalının fırtınadan alabora olmasıyla boğulup ölüyor. Fatma Sultan çok üzülüyor. Bir süre sonra tekrar evleniyor. İkinci evliliğini Fatma Sultan e, Nuri Paşa ile yapıyor. Nuri Paşa da ikinci. Abdülhamit'in saltanat yıllarında Yıldız'da kurulan bir mahkemede Mithat Paşa ile birlikte yargılanıyor. Yargılanma sebebi de Abdülaziz'e darbe yapmak ve tahttan indirmek. Sultan Abdülaziz'i tahttan indirip daha sonra da suikastle onu öldürme suçundan sürgüne gönderiliyor. Sürgün yeri Taif ve orada bir suikastle Mithat Paşa ile Nuri Paşa öldürülüyor. Buna çok sinirlenen, çok da üzülen Fatma Sultan abisi Abdülhamit'e çok kızıyor. Çünkü Nuri Paşa'yı affetmek yerine sürgüne gönderdi diye ona öfkeleniyor. Bu defa abisi Abdülhamit'in bu da tahttan indirilip yerine diğer abisi beşinci Murat'ın Çırağan'da kalan ve daha sonra Feriye Sarayı olarak şu andaki Beşiktaş Lisesi'ne nakledilen beşinci Murat'ı tekrar tahta çıkartmak istiyor. Abdülhamit'i devirip beşinci Murat'ı tahta çıkartmak. Ve bunun çalışmalarına başlarken arada gizli mektuplaşmalar, beşinci Murat'a mektup yazmalar falan derken Abdülhamit'in hafiyeleri tarafından bu mektuplar yakalanıyor. Ve Fatma Sultan ceza olarak da bu yalıya hapsediliyor, ev hapsi veriliyor. Burada uzun süre hapis hayatı yaşayan Fatma Sultan üzüntüden, kederden verem hastalığına yakalanıyor. Hem iki tane kocasının ölmüş olması, hem abisi Abdülhem, abisi beşinci Murat'ı tahta çıkartamayışı, bu üzüntüleri sebebiyle verem oluyor ve bu yalıda vefat ediyor. Fatma Sultan'dan sonra yerine kardeşi Mediha Sultan, Vahdettin'in de ablası Mediha Sultan bu yalının sahibi oluyor. Mediha Sultan da Damat Ferit Paşa ile evleniyor.
Damat Ferit Paşa ile bu yalıda kalırlarken Ankara hükümeti Kurtuluş mücadelesi, işte milli mücadele, Kurtuluş Savaşları falan başlıyor. Bu da bu sıralarda Damat Ferit Paşa Ankara hükümetinin muhalifi. Fakat e, Başkomutanlık Meydan Savaşı'ndan sonra Ankara hükümetinin başarıları arka arkaya gelmeye başlayınca o sıralar Avrupa'ya gidiyor Damat Ferit Paşa. Nihayet Kurtuluş Savaşı kazanıldığı dönemlerde de Damat Ferit Paşa artık burada kalamayacağını anlıyor. Gizli bir şekilde geliyor. Hemen iki gün içerisinde hanımı Mediha Sultan'ı da alıp buradan yurt dışına Fransa Nice şehrine gidiyor. Bir sahil kenti olan Nice şehrine ve orada vefat ediyor. Hanımı Mediha Sultan da kendisinden beş yıl sonra vefat etmiş. Ee, sonra e, Damat Ferit Paşa'dan kalan ve Mediha Sultan'dan kalan bütün eşyaları, mobilyaları, şamdanları, avizeleri, her şeyi burada açık artırmayla satıyorlar. Birkaç defa el değiştiriyor. İşte e, Balıkçılık Enstitüsü'ne veriliyor burası. Sonra e, Kemik Hastalıkları Hastanesi haline getiriliyor. Fakat Damat Ferit Paşa burayı harem binası olarak kullanmış. Az ileride bir pembe bina daha var. Bakın orada. Orayı da selamlık binası olarak Damat Ferit Paşa yaptırıyor. Burayı Mustafa Reşit Paşa yaptırmıştı harem binasını. Selamlık kısmı Damat Ferit Paşa yaptırmıştı. Ortasında da günümüze gelememiz, gelememiş bir havuz vardı. Muhteşem bir havuzu, o yok. Ve Kemik Hastalıkları Hastanesi'nin alt kısmında bir aynalı salon vardı. Şu anda artık iç dizaynı tamamen değişmiş durumda tabii ki. otuz üç oda ve on dokuz tane salonu vardı. Bu gördüğünüz kırk üç metre eni aslında burası kısa tarafıdır. Boyu denize dik olarak elli beş metre geriye doğru uzar. Damat Ferit Paşa ya da Mediha Sultan Yalısı ya da ilk ismiyle Mustafa Reşit Paşa Yalısı günümüzde Sabancılar tarafından Kemik Hastalıkları Hastanesi'ne çevrildikten sonra Metin Sabancı Kemik Hastanesi oldu. Ee, selamlık kısmı ise İstanbul Üniversitesi'nin lokali haline geldi. Bu semtin ismi Baltalimanı. Bu yüzden de buraya Baltalimanı Sahil Sarayı da deniyordu. İngilizler, Fransızlar, Ruslar ve Belçikalarla, Belçika ülkesiyle e, ilk ticaret anlaşması da bu yılda imzalanmıştı. Bu dört ülke ile ticaret anlaşması Baltalimanı Sahil Sarayı'nda imzalanmıştı. Semte ismi, ismini veren Baltaoğlu Süleyman Paşa ise balta gibi buradaki tüm ormanları kesip Fatih'in gemilerinin, o karadan yürütülen gemilerinin kalaslarını kaydırdığı kalasları oluşturduğu için bu unvanı almıştı. Adaları İstanbul'un fethinden bir yıl önce ilk fetheden de Baltaoğlu Süleyman Paşa'ydı. Adaların fatihidir. Damat Ferit Paşa Yalısı'nda anlatmış oldum.